Hadi gelin. Buyurun. Secal. Secal, sen onları salona götür. Ben de girip annemi görüp geleyim.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Annem iyi mi?
İlaçlarını veriyoruz ama hala tam toparlayamadım. Hadi.
Anne! Anne! Anne!
Döndün demek.
Evet anne, evet.
Anandi.
Evet anne, o da geldi. Burada.
İnanmıyorum. Ne kadar güzel. Bunu giyince gelin gibi olacağım, değil mi?
Gel, hadi hazırlayayım seni. Hadi.
Anne, neden sindur sürüyorsun bana?
Bu da makyajın bir parçası kızım. Her evli kadın sürer bunu.
Cigar. Cigar. Cigar kalk oğlum. Kalk hadi.
Anne bırak biraz daha yatayım lütfen.
Hayır Cigar, bugün olmaz, hayır. Vaktimiz yok. Çabuk kalk ve hazırlan hadi. Hadi.
5 dakika daha anne.
Anandi bugün aramıza katılıyor. Damat olarak senin de hazırlanman gerekiyor oğlum. Hadi, hadi. Hadi kalk.
Damat mı? İyi de anne ben daha evlenmedim ki. O gün babam da sen de evli olmadığımızı söyledin. Hatta Kim amcam da aynı şeyi söyledi bana, hatırlamıyor musun? Uyuyabilir miyim lütfen?
Bak oğlum, kalk. Kim ne zaman ne dedi bunu tartışacak vaktimiz yok. O yüzden sen şu an ne dediğime odaklan. Hadi kalk diyorum sana.
İyi de anne, gelin damat evine düğünden sonra gelir. Anandi düğünden önce geliyor.
Cigar, bak yavrum, annem çok hasta. Seni de çok seviyor, bunu biliyorsun. Seni ve Anandi'yi bir an önce gelin damat olarak görmek istiyor. Hadi oğlum, bütün bunları onu mutlu etmek için yapıyoruz. Beni anlıyorsun değil mi? Hadi kalk da annem için hazırlan.
Cigar, bak. Söylediklerimi yapacaksın, tamam mı? Yemin et. Sözümden çıkmayacaksın.
Yemin ederim anne. Ne dersen onu yapacağım, söz veriyorum. Güven bana.
Canım oğlum benim. Hadi, hadi git duşunu al, ben de damatlığını getireyim, hadi. Anandi.
Ne oldu sana? Büyük anne. Amcam çok hasta olduğunu söyledi.
Sen geldin ya. Her şey yoluna girer. Ben iyiyim.
Önemli değil büyük anne. Konuşamayacak haldeysen önce iyileş, sonra uzun uzun konuşuruz. Ben buradayım. Tamam mı?
Haklısın. Tören başlasın Secal.
Anandi, şimdi sağ ayağınla testiyi devir. Aferin kızım, şimdi de yavaşça yürüyüp tepsinin içine bas.
Anne, bu etek sürekli ayaklarıma dolanıyor.
Yavaş ol.
Anandi, dur bir dakika. Biraz daha buraya gel, tamam.
Secel. Mabet.
Tamam anne. Hadi Anandi. Anandi, gel. Büyüklerinin hayır duasını al kızım. Hadi gel.
Benim için mi?
Evet, senin için. Hadi al bakalım.
Al hadi.
Hep çok mutlu olun, tamam mı?
Mutlu olun.
Anne, Dingli de burada olsaydı çok güzel olurdu değil mi? Elbiseyi halletmem gerek ve yapacak çok işim var.
Hadi ver bana.
Anne. Çok yoruldun. Hadi biraz dinlen gel.
Hayır.
Anne hadi gel.
Hayır.
İnat etme. Secel, sen en iyisi töreni bir an evvel başlat. Yoksa annem gidip dinlenemeyecek.
Pekala.
Daha kaç tane şey yapacağız anne? Sabahtan beri aynı şeyi yapıp duruyoruz.
Az daha sabret kızım.
Gidip Gopal'le oynayabilir miyim?
Anandi, şimdi Cigar'la aranızda çok ilginç bir oyun başlayacak. Çiçek atmaca. Birbirinize çiçek atacaksınız çocuklar, tamam mı? Hanginiz elindeki çiçekleri en çabuk bitirirse oyunu o kazanır. Anlaşıldı mı?
Hı?
Başlayalım mı?
Hı?
Hadi.
<laughs>
Cigar, ne yapıyorsun?
Cigar, aklını mı kaçırdın sen? Anandi'nin canı yandı. Oyun mu oynuyorsun, kavga mı ediyorsun belli değil.
Çocuğu neden azarlıyorsun? Erkek o. Belki oyun oynarken kendini kaptırdı. Anandi gibi zarif davranacak hali yok ya. Öyle değil mi Cigar? Sen devam et.
Anne, baba, ben Cigar'la oynamak istemiyorum. O çok kötü bir çocuk.
Anandi.
Kızım dur.
Kızım ne yapıyorsun? Oyunu yarıda bırakmak uğursuzluk getirir. Annen sana bunu öğretmedi mi yoksa? Çabuk geç yerine.
Diwali.
Anne.
Diwali, hiç olmazsa bugünü huzur içinde geçirelim.
Ne diyorsun? Boşuna dememişler iyilik yap denize at diye. Pekala. Ne yaparsan yap. Bana ne?
Diwali dur. Duayı tamamlamadın. Şimdi kalkıp gidersen tören nihayetine ermemiş olur.
Anandi. Benim akıllı kızım. Az daha dayan. Sonra üstünü değiştirip oynarsın, tamam mı? Ha?
Gel lütfen.
Bu yüzüğü kim bulursa oyunu o kazanır ve evin efendisi de o olur. Bu böyle bir oyun. Şimdi anladınız mı beni? Bunu kazanmak önemli. Yapacak mısınız?
Gör bak, kesin kaybedeceksin.
Ne haldesin farkında mısın? Ağlamaktan gözlerin şişmiş. Bu gözlerle mi bulacaksın yüzüğü?
Pekala başlayın hadi.
Ah!
Ne oldu?
Bir şey battı.
Anandi, kuru yemiş falandır o. Yavaş ol biraz.
Buldum, buldum.
Buldum.
Aferin kızım, aferin. Bu evin efendisi güzel kızım olacak.
Başka kaç oyun kaldı?
Bu oyunda Anandi avucuna ceviz saklayacak. Cigar da kaç tane olduğunu bilmeye çalışacak. Bilirse eğer Cigar kazanacak. Anlaştık mı? Hadi bakalım Cigar. <laughs>
Öyle olmaz bir kere. Bir kere de söylemesi lazım. Tek cevap. Öyle 3-5 diye sayamaz. Öyle olmaz.
Öyle kızım. Çok haklısın ama biz kuralları değiştiremiyoruz, tamam mı? Pekala, hadi başlayalım. Al bakalım.
Çok düşünme Cigar. Anandi'nin avucunda kaç ceviz var hemen söyle lütfen, olur mu?
3 tane.
Cigar, neden o kadar sert vurdun?
Sen çok fazla şımardın. Sana şimdi gününü gösteririm.
Boş ver Piran. Çocuk onlar. Boş ver.
Ama anne.
Boş ver dedim.
İyi misin?
Kaç ceviz varmış söyle hadi. Evet, oyunu ben kazandım.
Şimdi sıra Cigar'da. Cigar, hadi bakalım.
Bir tane.
8 ceviz var. Oyunu ben kazandım. Evet, ben kazandım.
Gördün mü Anandi? Sana kaybedeceğini söylemiştim ben ve kaybettin işte.
Evet, evet, evet. Cigar kazandığına göre bu evi de Anandi değil, o yönetiyor olacak. Tebrik ederim Cigar. Sıradaki oyunları da Cigar kazanacak. Benim içime öyle doğdu. Daha bir sürü oyun var.
Anne, çok yoruldun. Gel dinlen biraz hadi.
Ben sonra yanına gelirim büyük anne. Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Durumu iyiye gidiyor fakat bu durumda en iyisi onu hastaneye yatırmak.
Hayır.
Anne.
Hastaneye yatmak istemiyorum. Hayır.
Anne, doktor iyiliğin için söylüyor.
Hastanede ölmek istemiyorum.
Ama anne sen...
Burada, evimde ölmek istiyorum.
Peki tamam, tamam anne. Seni kimse zorlayamaz. Hastaneye falan gitmeyeceksin.
İzninizi isteyeyim ben.
Anandi'yi getirdiğin için minnettarım sana.
Siz ne söylüyorsunuz böyle? Prem gibi ben de oğlunuz sayılırım. Sizi mutlu edebildiysek ne güzel. Siz yeter ki mutlu olun. Tanrı sizi korusun.
Tanrı seni korusun, dileklerin gerçek olsun. Tanrı korusun.
Diwali abla, Anandi'ye ne yapması gerektiğini açıklar mısın?
Sen açıkla. Zaten herkes ne kadar akıllı olduğunu biliyor. Yanlışsam söyle. Oldu. Hadi gidelim.
Gel Anandi, dokun hadi.
Yani yemeyeceğim. Sadece dokunacağım. Ama çok saçma. Çok acıktım Secel teyze.
Bu açlığa katlanman lazım yeni gelin. Adak bu sonuçta. Önce dua için sunulur, sonra misafirlere ikram edilir, en son da sen yersin. Sizde de öyle değil mi? Belki de değildir. O yüzden bilmiyorsundur.
Bizde de aynı ama ben de herkesle birlikte yerim. Neden şimdi en son yiyorum? Ayrıca ben gelinim. Her türlü benim yemem gerek.
Ah, şuna da bakın hele.
Bir dakika. Anandi, kızım eşinin evinde böyle konuşma. Onun adına özür dilerim. Çok acıkmış. Açlığa pek tahammülü yoktur da. O yüzden böyle konuşuyor. Çocuk ne de olsa.
Hayır Anandi, hiç sorun değil. Burası senin de evin. Hiç merak etme. Fakat duaları tamamlamamız gerek. Hadi dokun bakalım. Tamam. Şimdi git adağı büyükanneye ver.
Bu daha ne kadar sürecek böyle? Görmüyor musun? Kız perişan oldu zaten. Annem için yapmamız lazım dedin. Kalktık geldik. Ama şimdi görüyorum.
Biliyorum abi, teşekkür ederim. Gerçek şu ki annem bir kere daha Anandi sayesinde kurtuldu. Bize karşı yapmış olduğum bu fedakarlıktan dolayı gerçekten çok teşekkür ederim abi.
O ne demek öyle?
Sana ne yapsam hakkını ödeyemem.
Senin annen benim annem demek. Onu mutlu etmek için elimizden geleni yaptık. Zaten Anandi birkaç gün daha burada kalacak. Gör bak annen çok daha iyi olacak. Her şey düzelecek, merak etme sen. Fakat bir ricam olacak. Lütfen bütün duaları bir kere de yapmayalım. Bu yaşta Anandi'nin sadece oyun oynaması gerekiyor ama Anandi gelinlik giymiş dua ediyor. Anla beni ne olur. Hele bir büyüsünler, kararlaştırdığımız gibi geri kalan bütün törenleri tamamlarız, tamam mı? Ama şimdi değil.
Benim senden tek bir ricam var abi, o da...
Ne oldu baba?
Neden ağlıyorsun? Söylesene baba, ne oldu? Amca, babam neden ağlıyor? Söyler misin?
Kızım, Birem amcan bana annesinin durumunu anlatıyordu da. Dinlerken biraz duygulandım.
Olsun baba. Sen merak etme. Büyükanne yakında iyileşecek. Öyle değil mi amca?
Tabii.
Ben gidip büyükanneye tatlı vereyim. Büyükanne, bu tatlıyı sana getirdim.
Tanrı seni korusun Secal.
Seni de.
Bütün bunların hepsi Anandi'nin. Gözüm gibi bakacağım.
Kaç zamandır bugünü bekliyorum. Aile yadigarını boynuna takacağım senin. Sen tak.
Tabii.
Olamaz. Ne kadar büyük gerdanlık. Elbisem zaten ağır. Bir de bu çok zorlar. Nasıl yürüyeceğim büyükanne?
Gerdanlık ne kadar ağırsa o kadar pahalıdır. Herkese nasip olmaz.
Bu gerdanlık kaç tane dondurma eder acaba?
Yoksa senin canın dondurma mı istedi?
Hı hı.
Al bakalım, bununla alabilirsin.
100 rupi. Bu parayla herkese dondurma alabilirim.
Kolye boynunda kalsın. Tanrı korusun.
Ratan kızın çok şanslı. Sonuçta çok pahalı bir hediye. Aile yadigarı olduğunu biliyorsun. Muhtemelen bu gerdanlığın ne kadar pahalı olduğunu, koca köyü satın alabileceğini biliyorsunuzdur. Sen de bu ailenin bir parçasısın sonuçta. Ama annem bu gerdanlığı sana vermedi. Neyse boş ver. Söylesene, gerdanlığı elinde tutmak senin için nasıl bir histi?
Çok şanslı hissediyorum. Annem bu aile yadigarı gerdanlığı gelinime taktığı için çok mutluyum. Eve ait olan şey evde kaldı. Bundan daha iyi ne olabilir ki? Anandi, hadi bunu herkese ikram et. Sen de dilediğin kadar yiyebilirsin, tamam mı?
Burası da Anandi'nin odası. Ne oldu Anandi, yoksa beğenmedin mi ha? Ne oldu Anandi? Yoksa odanı beğenmedin mi?
Hayır. Gerçekten çok güzel. Kimlerin böyle odası olur biliyor musun? Tıpkı masallardaki prenseslerin.
E sen de bizim prensesimizsin. O zaman odan da prenseslere layık olmalı ha?
İyi ama benim yatağım nerede? Ben nerede uyuyacağım?
Hey, bu odada değil. Ben seninle aynı odada kalmam.
Evet, zaten ben de seninle aynı odada kalmam artık. Sen zaten burada yaşayacaksın. Evdeki kocaman odada bana kalacak.
Anne, bak abim ne diyor.
Şaka yapıyor Anandi. Orası her zaman senin evin. Tamam mı? Merak etme.
Ben gidip Cigar'la oynayacağım.
Anne, ben çok susadım. Su içeceğim.
Prem, bu odaya ne lüzum vardı? Anandi'nin bu eve gelmesine daha çok var.
Biliyorum. Hem de gayet iyi. Ama ben onun buraya daha önce gelmesini istiyorum.
Yüce Tanrım. Anandi böyle şeyler için daha çok küçük. Lütfen onu kurtar bu durumda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.